Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Barcelona videosundan sonra Real Madrid videosunu çekmezsem olmaz dedim. Ve Real Madrid videosu, Real Madrid kadrosu nasıl yapılır videosu çekiyorum. İlk önce arkadaşlar dükkana her zamanki gibi giriyoruz. <clears throat> Futbolcularımız ilk önce Asya Ligi'nden, Lig birden, El Nasır'dan ilk futbolcumuz olan Cristiano Ronaldo'yu alıyoruz. Cristiano Ronaldo ilk futbolcumuz. Sıradaki futbolcumuz arkadaşlar. Gene Arabistan'dan gene efsane bir futbolcu olan santraforların, Real Madrid'in en iyi santraforlarından biri olan Fransız santrafor Benzema'yı alıyoruz da El Hilal, El Nasır, El İttihad bulamadım nedense. Acaba El İttihad. Hmm. Aa. Benzema oyundan kaldırılmış mı? Benzema'yı alamıyoruz galiba arkadaşlar. O yüzden Fransız santrafor Olivier Giroud. Evet, Benzema oyundan kaldırılmış arkadaşlar. O yüzden Benzema'nın yerine Real Madrid'de o zaman oynayan bir santrafor alıyorum. Arkadaşlar alacağım kişi belli oldu. Alacağım futbolcu. Şöyle Lig bir Paris Saint-Germain. Benzema oyundan kaldırıldığı için biz de e, Real Madrid'de o zaman oynayan bir insan olan Marco Asensio'yu e, santraforumuza alıyoruz. Marco Asensio santrafora geldi. Sıradaki futbolcumuz La Liga'dan bir kişi. Avrupa diyoruz. La Liga diyoruz. İspanya. Buradan Sevilla Triana, yani bizim anladığımız ligde şeyde Isco'yu kadromuza alıyoruz. Hangi mevkilerde oynuyor? Sol kanat, sağ kanat, sol açık, sağ açık aldık. Şöyle arkadaşlar listeme bakıyorum. Real, işte Real Madrid listeme. Normalde Gareth Bale vardı ama ben Gareth Bale'ı çıkartamadım arkadaşlar paketten. Çıkmadı. O yüzden Isco'yla devam edeceğiz. Sıradaki futbolcumuz Ee, şu an Real Madrid'den gittiği için Avrupa, Almanya, orta saha diyoruz. Ve buradan Toni Kroos'umuzu, Toni Kroos'umuzu alıyoruz. Kulüpsüz şu an arkadaşlar. Toni Kroos. Ve sıradaki futbolcumuz olan Toni Kroos'un takım arkadaşı olan, yani eski takım arkadaşı olan Madrid'in değişmeyen futbolcusu, hatta iki tane var Madrid'de değişmeyen futbolcu. Bir tanesi ee, şurada Hırvat futbolcumuz Luka Modric. Luka Modric'i de aldık. Ve sağ bekten sağ bek olarak da Dani Carvajal almayı düşünüyoruz arkadaşlar. yetmiş altı milyonda yetmiş altı binde Dani Carvajal'e verdik. Carvajal takımımıza geldi. Şu an arkadaşlar hala Manchester'dan ayrılamayan bir futbolcu olan orta sahamız Casemiro. Casemiro'yu aldık takımımıza. Casemiro Real Madrid'in orta sahası olmaya geldi. Sıradaki futbolcumuza bakalım. Sıradaki futbolcumuz kulüp Kuzey Orta Amerika değil, Güney Amerika, Brezilya. Buradan Fluminense'den çok güzel bir futbolcu. Aa, bu arada Thiago Silva. Buradan Marcelo'yu otuz, otuz iki bine alıyoruz arkadaşlar. Sol bekimiz Marcelo. Sonra defans oyuncusu olarak arkadaşlar iki tane çok güzel isim var. Şu an bir tanesi oyunda kaldırıldığı için o isim de herkesin çok sevdiği Sergio Ramos. O Ramos oyundan kaldırıldığı için arkadaşlar. Ama e, merak edenler için şöyle İspanya ligine, İspanya'ya gidip defans oyuncusunu seçersem belki de vardır ama bilmiyorum. Olmaya da bilir. Şöyle arkadaşlar bir tanesi Nacho Fernandez. Nacho Fernandez'i aldık. Nacho Fernandez yeni sol stoperimiz olan Real Madrid'in stoperi olacak Nacho. Sıradaki stoperimiz de Rafael Varane. Şöyle arkadaşlar ne olur ne olmaz bir Sergio Ramos belki de vardır hala oyunda. Ben bilmiyorum ama siz yorumdan yazabilirsiniz bana. Sergio Ramos vardı, geri geldi diye. Ben bilmediğim için arkadaşlar yani oyundan kaldırıldı diye biliyorum. O yüzden işte Como'dan Şu an işte İtalya'ya yeni transfer olan usta stoper. En son Manchester United'daydı. Ben mi göremedim acaba? Rafael Varane. Varane'ı Varane bulmaya çalışıyorum şu an. Vatandaşlık bölgeye pozisyon stoper. Bakalım. Varane hangi takımda acaba? Aa arkadaşlar, Varane'ın kariyeri bitmiş. Ben hala oynuyor diye biliyorum ama kariyer sonu diyorlar Varane. O yüzden bir tane daha Real Madrid'den futbolcu seçeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle Avrupa, İspanya, Real Madrid. Kim olabilir Real Madrid'de hiç eskimeyen? Ee, David Alaba olamaz. Arda Güler, Lucas Vazquez. Vazquez stoperliği yok ama oynamaz o yüzden. Başka bir tane. David Alaba vardı ama ben Eder Militao'yu daha çok işte Real Madrid'de gördüğüm için David Alaba'dan önce de Real Madrid'deydi Militao. O yüzden Eder Militao'yu seçiyorum arkadaşlar. Ve son olarak da kalecimiz Thibaut Courtois'ı alıp kadromuzu dizip geliyorum. Evet arkadaşlar, kadromuz tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.